Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher tüm gerçekleri öğrenmiş ve Canan'ın kirli yüzünü görmüştü. Canan Seher'den tokadı yese de daha önceki özetimizde anlattığımız senaryoyu gerçekleştirdi. Zeki'yi ortadan kaldırarak Yaman'ı kendine muhtaç etti. Peki dizide gelecek bölüm neler olacak? Zeki'nin ortadan kalkması Canan için büyük bir koz oluşturur. Bu kozu kullanmaktan çekinmeyen Canan Seher'e teklifini yapar. Seher susacak, tüm gerçeği saklayacak, bunun karşılığında Canan da ciğerini Yaman'a verecektir. Seher gerçekleri söylerse Yaman'ı kurtulması için tek yol olan Canan'ı da kaybedecektir. Bu kirli teklif Seher'i oldukça yaralar. Seher ne yapacağına karar veremez. Yaman'a gerçekleri anlatmalı mı yoksa susmalı mı? Burada tahmin edeceğiniz üzere Seher Canan konusunda gerçekleri Yaman'a anlatmayacak. Onun yaşaması diğer her şeyden daha önemli. Seher'in susması Canan için büyük bir zaferdir. Artık Yaman tamamen ona muhtaç kalacaktır. Canan bu kozla Yaman'ın servetine ortak olacak ve dilediği gibi yaşayacaktır. Canan bu hayaller ve zafer sarhoşluğu içinde yüzerken bilmediği bir gerçek var, o da Ali. Yaşananlardan habersiz Ali, Duygu ile işleri yoluna koydu. Dizide her zaman olduğu gibi iyi giden bu süreç yine tam tersine dönecek. Kıskançlık krizlerine giren Volkan, Ali'ye zarar vermek isteyecek. Ali'nin gördüğü bu zarar onu hastaneye sürükleyecek. Burada tahminimiz Ali'nin de yaşayacağı kaza ile Yaman'a muhtaç olması. Yani iki kardeş birbirine ilaç olarak hayatını kurtaracak. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.